Görüyor musunuz arkadaşlar? Aynı arabada iki tane şase numarası. Aracımız Change. Burada dikkatimi çeken ne? Şurada şase numarası yok. Ön camda. Aracımız Megane 2 arkadaşlar. Bir arabada 3 tane şase numarası olmaz. Gel böyle şurayı göster. Şase numarasını göster. Görsünler iyicene. Durdurun videoyu. Bakın arkadaşlar şase numarasına. Evet. Gel buradan. Ruhsattan göster. Bak şase numarası tutuyor. Bakın burada şase numarası farklı. Plaka. Doğru plaka. Gel böyle benim yanıma. Şuradaki şase numarasını göster. Bakın sağ ön kapı direğindeki şase numarası farklı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Aynı arabada iki tane şase numarası. Aracımız Change. Arkası 2005 doğru. Ön tarafı da 2008. Maalesef diyorlar ya işte ben okumuş adamım, işte beyaz yaka mavi yaka olayı var ya. Okumuşum, beni dolandırmazlar, edemezler. İster hakim ol, ister savcı ol, ister öğretmen ol. Kim olursan ol. Hiç fark etmiyor. Adamlar sizi dolandıracaksa dolandırırlar. Aracımızın sahibi de öğretmen. Daha şurada aracı alalı da 2-3 ay olmuş. O yüzden benim size tavsiyem gözünüzü açın, iyi bakın. Gittiğiniz hem ekspertiz firmasını hem de satıcıyı iyi seçin derim. Video hakkındaki yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Kalın sağlıcakla.